Abi sargı döneceğiz.
Şurada abi baygın.
Marked a location.
Full savaşıyorlar.
Aynen abi
Bas
Seslerini alırız
telefon dondu.
bas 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 bas.
ya.
Alırım, devam et.
Bravo.
Tamam dur burada, dur, gitme gitme, canım bir, canım bir.
Abi kafa kafaya girdik.
Yok iyi indik biz. Yukarı çık, ortaya çıkın direkt.
Abi tamam çıktım. Sen silah buldun mu?
Benim, biri benim yanımda dursun, killeri çekeyim.
Abi silah buldum, geliyorum.
Ha,
Bu silahsızlarla da
Cihan abi.
Bunlar çek. Aha.
Abi buraya gel. Abi bir sürü baygın burada.
Ne var?
Buraya gel.
Ben aldım. Abi diğerini de çal. Bunu da çal abi.
Watch out!
Çok güzel.
Bunlar benim baygınlar abi ya. Burada abi burada. Cihan abi, Cihan abi, Cihan abi.
Marked a location.
Nerede? Bir önden tanklayabilir mi onu?
Haklıyorum seni. Bek bekle abi, M iki yüzüm var.
Ben bekle abi. İki.
Lan mermi bitti.
O benim de bitti abi.
Anasını beş elli altı yedi altmış bir şey lazım lan.
Abi yedi altmış iki bıraktım
Yok abi yok.
Ha,
bıraktım bıraktım.
abi ikisi de yok.
tamam aldım.
Burada.
Dur, acele etmeyin, acele etmeyin, bekleyin ya.
Watch out!
Bekle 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 bekle. Bekle ne o? Geldim.
Abi silahım yok, silahım yok.
Ne o, arkaya gel, kalkan atacağım sana, gel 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 gel.
Marked a location.
Tut beni bir tane. Tutma oyunu.
Oğlum adam ne loot atmış be.
Kişi tutsun beni.
Daha hala içerisi dolu abi. Çok güzel.
Gel gel. Dolu.
Ben, ben taktiği çözdüm abi.
Ne oldu?
Çok kargaşa olunca bir iki tane kill çekmemiz lazım. Ortamı rahatlatmamız lazım.
E tabii canım.
Yoksa çıkamıyoruz. Az önce içeride iki kişi vurdum.
Bana bir... Ha gerçi iki kalkanım var, tamam.
Rahatladık.
Şu sağdan oynasak e, gelsenize bana.
Okey abi, dibindeyim hemen.
Oy.
Geliyorum.
Abi ben uzaktayım.
Dürbünü bir açtım.
Yeni kalktım. Kitim var.
Marked a location.
Abim geliyorum. Bensiz kill çekmeyin.
Oy dört.
Vurun onları. Kit yok bende. Kit versene. Kit versene. Vurma vurma ya da vurma. Dur dur dur. Kit versene kit.
Abi git saldım. Saldım abi.
Onlar oraya derdi, biz şu sağdan gireceğiz.
Ben de bıraktım.
Enemies ahead!
Bir önden tanklarsa girerim buraya ben.
Allah tek attı bana
Aa.
Lan.
soldaki başka takım. Info vereceğim. Geliyor buradan. Tek kişi abi.
Watch out!
Çok iyisin abi.
Buraya döndüler. Bende.
Abi ben oynayacağım, sen,
Lazım yine kit.
Bana bak.
sen vurursun abi.
Bana bak.
Abi kit bıraktım, kit bıraktım.
Vurun vurun.
Al bas kiti.
Bende adam.
Tamam soldan geliyor, alırız artık.
Lan nerede sıktın?
Ben önümdeki vurdu size.
Hmm, ben ona sıktım da.
Çocuk iyi oynuyor, iyi oynuyor. Aim iyi bayağı.
Can abi hepimiz ne kıza ben olsun.
Nasıl lan?
Ne aşağı düştü. Bomba geldi abi.
Ben aşağıdayım abi.
Dikkat et.
Sessiz. Doğukan gitme.
Tamam ben kit döneceğim.
Arkalıyorum ben onu.
Sarı kitin yok mu?
Yok, sargı döneceğim.
Eyvah eyvah. Abi teksin şu an.
Abi sargı döneceğiz. Çok iyisin.
Sarı yetişemedi ya.
Hmm.
Neredesin sen şimdi?
Sıkıntı yok. Abi arabayla şurada durdular.
Watch out!
Ben kitleyim.
Aa şu
Watch out!
Dikkat edin.
Uaz'ı mı diyorsun? Gidiyor bak. Sollu beş evlere gidiyor.
Aynen. Aynen. Gitti mi?
Ateş etsene bir tık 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 yapın gelsin.
Gitti gitti.
Enemies ahead!
Ben daha yeni indim.
Çok uzak be abi.
Bayağı uzak ya, o duymaz bile.
Döndü döndü.
Pochinki'ye gidiyor abi.
Dönecek herhalde.
Döndü mü?
Abi loot yok, ona göre oynayın.
Nasıl yok lan? Biz fullüz.
Yo gidiyor abi ya. Pochinki'ye gitti.
Abi ben aşağıya düştüm ya.
Aa diğerine gideceğiz yürüyerek çocuklar hadi.
Abi şuradan biri çıkıyordu yukarı.
Watch out!
Gerçek mi? Bot.
Allah bot mu diye
Bir tane daha var abi.
Nerede?
Burada önümde. Bana doğru geliyor. üç kaskı var abi.
Oy.
İstiyorsan kafasına vurma da. Burada.
Bota bak sen ya.
Watch out!
Abi bu Fatih kesin ha. Drop shot attı.
Net. Anlamadım, bir daha söyle.
Mesela incelemedeyken kastım puan inceleme bittikten sonra geri geliyor mu? Yani o ekleniyor mu?
Hep ekleniyor zaten.
Ekleniyor ekleniyor.
Tamam o zaman iyi yani. Ben sanıyorum ki incelemeden sonra puan sıfırlanıyor. Rankta hiç aram bile yokmuş ya.
Aha adamlar geldim.
Adam var abi. Can abi adam var. Abi beni tuttu. Yakaladı. Öldüm ya. Kaç.
Ben bayağı vurdum.
Sarı sal, sarı sal.
Soldakine çok vurdum. Abi bunun da canı bir. Bunun da canı bir. Kaçıyor.
Watch out!
Tam buraya çıkacak o da, buraya çıkacak.
Yeşil alacak.
Gel yanıma.
Tamam, ben kovalıyorum abi buradan.
Arkandayım abi.
Çıktı arada.
Aynen ne yapıyor?
Götünden vurdum.
Bravo abi.
Kim düştü bizden?
Kimse abi, ben ölecektim kaçtım.
Herkes şurada.
Ne yaptım yapacağımı. A attım.
Abi gerçek adam.
Watch out!
Tamam vur, vurun biraz.
Beni salın önden, ben onu yakalayayım A'ya.
Bir canı kaldı. Yani bir, bir bar canı var.
Tamam geliyorum. Yeşil almaya çalışıyorum. Oo orada büyük kasa varmış lan.
Abi orta falan çok dolu burası.
Canı full, canı full.
En az üç.
Tamam geliyorum, daha iyi.
Canı full.
Vurun vurun biraz tutar.
Yanımda. Yakaladım onu.
Tamam.
Tamam.
Bravo abi.
Buna çok vurun, çok vurun ona o tank.
Abi bu tank, tank bu. O ne oldu lan öyle? Bir tane de Jace var. Tek atan var.
İki tane var orada.
Yakalayabilirim. Ağım var. İndim.
Tamam birbirine girdi.
Yakalayamadım. O ne yapıyor lan?
Vurun vurun onlara, vurun lan.
Salın beyler.
Bir yeşil yok mu ya? Can
Burada abi.
Marked a
abinin canı az.
Oy!
location.
Abi sen mi vurdun onu?
Bravo abi.
Çok iyisin abi.
Evet sniper'la.
Ulan ben çaldım sandım ya.
<laughs> Evet.
Sıkıntı yok. Gel burada tarafta bir tane var şimdi.
Biri daha
Aa burada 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 burada.
Watch out!
Ortada abi.
oraya mı gitti o?
Sola geliyor. Abi soldan çık. Can abi soldan çık.
Okey döndüm.
Canını azalttım. İki barı var. Bir iki tane daha vurun salın Can abi.
Lan vurmayın işte ya.
Oğlum bir iki tane sal
Sniper tek
Abi be,
dedi kendi vurdu.
atacağım.
hayır hayır beraber beraber vurduk abi ya.
Lan canı birdi zaten. Ben vurduydum ona öncesinde zaten. Canı azdı adamın ya.
Kaçıyor abi bir yerde, ben bulamadım.
Vallahi canına bir
Bunun arkasında.
Watch out!
bıraktım saldım abi bunun.
Yanlış görmesem bunun arkasında. Gel abi burada.
Gördüm. Şu şeyle konuştunuz mu?
Yakaladım.
Jax'le.
Yok
Yok abi.
Mide.
konuşuyoruz abi. Şunu bir halledelim.
Solda mı abicim?
Can abi çok vurdum.
Need something?
Yakaladım abi.
Tamam geldim dur. Kusura bakma.
Yok abi sıkıntı.
Tamam.
Helal.
Ulan atma lan bana.
Şununla konuşun kanka, güzel para
Maşallah bu sefer.
Enemies ahead!
veriyor.
Çeksen kardeşim.
Abi
Abi kırk yedi para oldu
Watch out!
iki kişi.
bende.
Aynen.
Üç kişi. Yok iki.
Geliyorum abi.
Birine odaklandım.
Canımı toparlıyorum.
Abi üç kişi.
Candayım. Geldim.
Lan bir... Oo. Can az kaldı söyle.
Can abi neredesin?
Sol alta gel. Benle gelsenize. Benle gel. Benle gel. Bana gel. Bana gel lütfen.
Geldim abi.
Arkandayım.
Abi yemin ederim birinin hiç canı yok
Bana gelin.
Vursun abi.
neredeyse.
Bana gelin lütfen, bir bana gelin.
Arkandayım abi.
Geri kaçın. Bana bir gelin.
Can abi canını bir toparla istersen.
Tamam ha. Amacım buydu. Şunu da alalım.
Abi gel bak bunların bunların canını azaltıyorum ben.
Geldim.
Can abi bunun canı yok.
Watch out!
Aldın abi onu bıraktım. Bunu da
Ötekini de aldım.
Sal.
aldın abi.
Tamam. Çok iyi.
Bravo çok güzel.
İşte bu ya.
Biz nereye, nereden girdik abi buraya ya? Kaç kişi geldi? Allah. Bir tık almış oldum onu.
Biz buraya Georgopol Dağı'nın altından girdik.
Marked a location.
Cihan abi şunu alsana ya. Canını bir toparla.
Ne o? Oy çok kalabalık.
Kalkanla istediğin yere atabiliyorsun ya abi.
Çabuk gelin, çabuk gelin. Çabuk gelin, çabuk gelin.
Cidden mi?
Aynen üç dört kişi.
Koştum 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 yüz metre.
Yo hak.
Funny.
Hayırdır oğlum, tek mi sandın?
Çok vururum ben bunları. Seri gelin. Vurun biraz, salın.
Funny.
Yakalayacağım onu.
Önü sal, önü sal, önü sal. Onu da sal, onu da sal, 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 sal. Tamam, ileridekine vur şimdi.
Solu yakalayacağım.
Onu da sal. Helal. Şarjör değiştiriyorum kanka, dur.
<laughs>
Çok iyi.
Oy.
Ben ne yapsam ya?
Abi şu an kili tahmin bile edemiyorum ya.
Balıkçı mı olsam? Oltaları iyi atıyorum.
<laughs> Haydi bakalım.
Şu tarafa gelin çocuklar. Burada araçlar var.
Enemies ahead.
Seri gelin.
Geliyorum abi.
Bir sürü araç var hatta.
Bir cisim var abi altta. Ben direkt şu buggy'i alıp uçanların arabasını çalmaya gidiyorum abi.
Bir sürü var. Bir sürü var.
Drop var abi.
Watch out.
Direkt drop'a gidiyorum ben. Sizi alıp.
Tamam.
Ama önce bir ekipmanlarımı toparlayacağım.
Dört de bende var.
Toros. Lan Toros sesi.
Can abi burada bir yerde.
Toros sesi duydum.
Ben duymadım abi.
Siz mi Toros'a bindiniz çocuklar?
Buggy var abi bize.
Hayır abim. Hayır hayır hayır.
Toros duydum yüzde yüz.
Bize buggy var.
Burada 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 burada.
Watch out.
Geldim.
Watch out.
Var mı destek?
Baygın bir tane. Oynayın abi. Şurada abi baygın.
Marked a location.
Ha bu muydu Biden?
Çekmeseydin abi, kaldırsaydın.
Görmedim.
Abi solda buggy vardı.
Çocuklar.
Bana dikkat et, tepene geliyor.
Marked a location.
Burada abi.
Watch out.
Bana bak.
Bu ara bayrak uzakta
Geldi.
Tamam alırım ben. Sal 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 sal. Alırım ben.
Tam arkası var abi.
Aldın abi, aldın.
Var daha abi, daha var.
Gelin çok kill var. Koş koş benimle gelin ama.
Koştum koştum abi.
Arkandayım abi, sen rahat ol.
Abi bir, ben şeydeyim.
Ayşe bir, bir tık dur abi. Kalkanlık mesafeye geleyim. Tamam. Eve mi girdi? Açık koştum, baktığında düşürürsün abi.
Enemies ahead.
Abi bir mermim var. Allah kahretsin, bu ne?
Oğlum arkada biri mi var diyecek.
Abi zıplama sesi geliyor ya.
Full savaşıyorlar.
Aynen abi,
Bas
Seslerini alırız
telefon dondu.
bas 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 bas.
ya.
Balkonlu evlere git.
Watch out.
Şurada drop var. Aa sağ kilise.
Sağ.
Kilise.
Kiliseye çık, kiliseye çık.
Kilisenin eğiminde saldım abi.
Tam burada sal, burada sal, ses duymasın. Bomba atacağım.
Vurmuyoruz abi.
Aa burada
Aynen biliyorum, bekleyin.
Abi solda bakıyor bana sıktı.
burada burada. Ben de neyi çektim abi?
Bekleyin, acele etmeyin.
Bravo.
Sen çok iyisin.
Çok iyi.
Bir tane daha attım.
Abi aynı yere bir bomba yeter aldım.
Bana gel, sarı düştü.
Yok sıkıntı yok, ben cover'dayım, aşağıdayım.
İleri çektiler herhalde ya.
Ba bunu vurdular, bunu vurdular.
Ben sarıya gittim abi.
Tamam.
Tamam.
Okay.
Bir smoke atabilir misiniz?
Atıyorum atıyorum atıyorum, bakacağım ben şimdi. Smoke'um yok. Smoke'um yok.
Tamam, sıkıntı yok, kaldırdım.
Adam şurada ya.
Enemies ahead.
Seri bin, seri bin, sür arabayla. Durma. Bir köşeyi toplayalım, bu evdekileri zaten en son vururuz.
Soldan gideyim abi.
Doğukan al.
Dur binemedim, dur havaya
Doğukan sen sür.
Drop vardı.
fırladım.
Doğukan sürsün. Önümüzde araba var.
Araç geliyor karşımıza.
Marked a location. Marked a location.
Solumuz sol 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 sol. Tamam vurma vurma, çok az canı var.
Abi çok vurdum, çok vurdum.
Alırım, devam et.
Bravo.
Sağda sağ. Devam et, kafa at oraya.
Başka takımın arasına girdi.
Durdu durdu durdu.
Hayır hayır hayır.
Gel benimle, bana gelsene.
Arkandayız abi.
Abi ben kilitleyim. Kit basıyorum.
Benim canım full, dibindeyim.
Ben de arkandayım.
Araç geldi.
Sağ taraftan gidiyor.
Tamam. Kilim de geldi diğeri.
Bravo abim, ellerine sağlık.
Ee,
Diğerini çekmişler mi?
Yok abi ben
Abi
Ha çektin mi?
vuracaktım. Yani baygınken vurdum adama.
Arabaya gel.
vallahi altı tane var bende. Uaz gitmişti abi.
Bayıyorum abi.
Kötü. Bay.
Watch out!
Beni gördü ya.
Arabayla kafa atalım.
Kafasını alırsın A V M varsa.
Tamam Uaz'a geçelim. Benzin siparişi verin.
Şu yamaça oynarsın.
Enemies ahead!
Direkt basalım.
Tam orada zaten abi adam.
Bir tane benzin siparişi verdim.
Vuralım, vurmayalım doğru.
Yok yok. Benzin basıyorum, sağdan git. Sağdan git. Sağdan abicim.
Tam önümüzde adam.
Aynen tamam.
Watch out!
Şu eğimde.
Burada kalabilirsin istersen.
Tamam abi.
Oynuyorum. Biri önden tanklasın, göstersin, çıksın sadece. Daha sağ altta adam.
Sağdan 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 sağdan.
Watch out!
Bana atıyor hala.
Baktı abi baktı.
Abi ben arabada bekliyorum. A V M ile bayılttığın anda gireriz oraya.
Çok fazla kalabalık değişik yerlerde adamlar var. Tamam basma, bayma bayma.
Bayalım mı abi biz?
Alacağım hepsini ben. Bayma bayma bayma. Onu çek.
Baktı abi bu çekemeyiz. Çektik.
Tam geldi kill. Abi ha baktı ama çocuk.
Marked a location.
Baktı o. O tek kişi kaldı abi.
Abi yolda açık,
Watch out!
Kapatalım direkt onu alalım.
yolda açıklar. Yo yo oraya gidilmez ya, sağ var.
Can abi.
Marked a location.
Tamam işte o sol alırsak soldan oynarız.
Riske gerek yok.
Acele etmeyin, acele etmeyin, bende hepsi.
Alan ya.
Hepsi bende kanka.
Arka geldi.
Tek muhtemelen o.
Kanka şu, şu önümüzdeki yere kafa atalım mı?
Marked a location.
Gel.
Abi çok
Bak o şu tek başına ya o
Watch out!
vurdum ya.
adam. Tek başına ya o adam. Şuraya kafa atalım. Oradan da sise oynarız.
Dedim ya işte oraya gidelim.
Şuraya, şu sağa.
Enemies ahead!
Tamam.
Volkan arkaya Pochinki.
Benden haberi yok onun zaten.
Hayır hayır
Uf, silah tehlikeli.
Tamam.
Pochinki'ye değil, Pochinki'ye değil, buraya.
Silah tehlikeli.
Ha.
Silah tehlikeli.
Tamam dur burada, dur, gitme gitme, canım bir, canım bir.
Çok iyi.
Dur. Tamam döndüm döndüm hemen abi.
Kanka dur dur dur.
Çok vurdum.
Tamam. Vurun kanka vurun. Win, win kaçıracağız yoksa. Tamam iyi, güçlendik, sıkıntı yok. Aldım.
Abi canımı azalttım. O yatıyor, çok iyi.
Çektim kili.
Tamam buraya.
Bak.
Çok iyisin çocuklar. Power'dayım.
Tamam kaldırma yöne. Abi arkana bir tane kalkan atacağım.
Ben abi.
Bomba yeme.
Sıkıntı yok da. Tamam tamam zaten son dört. İyiyiz.
Arkamızda bir kişi vardı.
Arka biri kaldı.
O Terminator olur. O sonuncu olur.
Burada var abi.
Marked a location.
Arkadaş benim baydığımı kurtarıyor büyük ihtimal orada.
Lan.
Watch out!
Geldim ne o?
Safe'im abi. Kendine risk atma, safe'im ben.
Bizden birisi alsın onu. Tamam hızlı silah
Alıyorum.
Sen alacaksın abi herhalde.
değiştirmem açık değil ya.
Puan verseydi sana.
Solunuza dikkat edin ya. Şu eğimde çocuklar vardı.
Hangara geçsene biriniz.
Bravo abi.
Sarı hangara geç.
Hadi.
Tamam temiz abicim, bir kişi kaldı.
Sen çok
Çok iyi.
Elinize sağlık.
iyisin ya. Arkadaki o.
Aynen.
Bekle arabayla geçeyim.
Güzel.
Infoyu alayım.
Güzel. otuz üç leş oldu.
Abi
Son bir otuz dördüncü leş. Elinize sağlık.
otuz dört leş. Çok iyi.
Aynen güzel bir. Güzel de bir puan verirse güzel olur. Ya hızlı dürbün bozuk anasını satayım. Bak dört x alamıyorum anasını satayım.
Burada abi. Abi gel.
Ne o, dikkat et.
Aa, lan.
Koşuyorum, otuz sekiz saniye var helal. Nerede kanka?
Tam burada abi.
Watch out!
Tam işaretimde abi.
Vurdun abi onu.
Elinize sağlık.
Çok iyisin be.
Güzel maç ya. Vallahi nereden baksak güzel maç çıktı ya.
Ay eline sağlık.
Gerçekten elinize sağlık.
Çok iyi abi ya. Yukarıda çok iyiydi, aşağıda çok iyiydi.
Bu aynen otuz dört leş bize büyük ihtimalle kırk beş puanı geçer. elli puan verir.
İnşallah.
beş elli arası verir.
Hı.
Bizi de asa atar artık. İnceleme yapmasa bari.
Ne?
otuz beş verdi, asa attı. Güzel supportladınız, elinize sağlık.
İncelemeye alındın abi.
Anasını satayım ya. Aa.
Direkt ya. As oldun ya anında.
Direkt atıyor ya.
Ben bir çekil yapıyorum abi.
Direkt ya. dört bin iki yüz otuz iki puan var ya. Yazıklar olsun. Bak ne güzel orada birinci yazacak. Yazacak işte birinci. Gerçekten hoş bir şey değil ya. Cidden hoş bir şey değil ya.
İkinci sırada.